Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, bugün yine bir yerden ısıtma temizliği yapıyoruz. Yerden ısıtma temizliği oldukça önemli bir işlemdir. Bilinçli yapılmadığı sürece sistemi çalıştıramazsınız. sekiz bar hava ve su basınçlı makinamızla şu anda Rehau'nun sistemi olan yerden ısıtma sistemini temizlemeye geldik. İşimize başladık. Şimdi burada gördüğümüz gibi kolektörlerimiz var. Üstte sıcak su girişinde debimetrelerimiz var. Görüldüğü gibi. Ee, debimetreyi ne olduğunu bir dahaki videomda detaylı olarak sizlere anlatacağım ama bugün sırf temizlik üzerine geldik. Şimdi Rehau sisteminde görmüş olduğumuz gibi böyle termostatlar var. Şimdi bu termostatlar şu mavi kısmı yukarı doğru açıldığı zaman sistem açık demektir. Yani odadaki termostat açık olduğu zaman burayı açar, bir nevi mana, vana görevi yapıp suyu iletir. Ee, onun haricinde burada temizleme yaparken şu kapaklarımız önemli. Görüldüğü gibi. Şu anda tüm kapakları kapatıyoruz. Mavi kapaklarımız var böyle sistemde. Bu kapakları kapattıktan sonra temizleyeceğimiz bölgeyi tek tek açıp kapatıyoruz. Şimdi uygulamalı olarak zaten göstereceğiz. Şu an bir tanesini kapatıyoruz. Sistemin. Evet, kapattık. Akış durdu. Şu an yeni bir hattı açtık. Evet, şu anda görüldüğü üzere içinde bu kahverengi tamamen tortuya işarettir. Gördüğünüz gibi bu kahverengi suyu tamamen içinden temizlememiz lazım. Çünkü bu tür sistemlerde boruların, yerden ısıtma borularının içinde katman oluşturuyor bunlar. Katman oluşturduğu için hem suyun devir daimi zorlaşıyor hem de ısıtmasını engelliyor. Evet, bu otomatik ışığımız yandı. Evet, görünmüş olduğu gibi bunun gibi temizlemeler yapıyoruz. Tabii ki burada sadece temizleme de olmuyor. Temizleme işleminden sonra da e, bayağı bir işlem var. E, çünkü yerden ısıtmanın en büyük problemi hava problemi arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Bunun havası nasıl atılır? E, bununla ilgili de ilerleyen e, videolarımda paylaşımlarda bulunacağım. Ama bugün geldik yerden ısıtma sistemi. Hani herkes e, yapmıyor bu işi. Yerden ısıtma deyince eğer dikkatli ve kontrollü olarak bir temizlik yaparsak yerden ısıtma sistemini de temizleyebiliriz. Tabii ki teknik detayları çok e, ince eleyip sık dokumamız lazım. E, bugün de Yine bir yerden ısıtma temizliğimizi yaptık. Sistemimizi çalıştıracağız. Kullanıcısına hayırlı olsun.